Meleğim, sana bir şey söyleyeceğim. Biliyor musun? Ben de küçükken bebeklerle oynamayı hiç sevmezdim. İşte bu yüzden sana bunu aldım. İnsan bebeklerle oynarken ister istemez sıkılıyor tabii ki. Oyun bitince geriye hiçbir şey de kalmıyor. Baksana böyle ortada süs gibi bekliyorlar. Ama bunlarla istediğin her şeyi istediğin sürece anı olarak saklayabilirsin.
Resim gibi mi?
Evet halacığım, resim gibi ama bu parçalarla istediğin her türlü değişikliği de yapabilirsin.
Nasıl değişiklikler mesela?
Oho, aklına ne gelirse sen yeter ki iste, hepsini yaparız.
Aa Zehra bak. Bu babamın kulübesine benziyormuş değil mi? Bunu yapabilir miyiz?
Yaparız tabii akıllım. Hadi hemen başlayalım.
Tamam.
Nereden başlayacağız hemen?
Şu kataloğa bakalım ilk önce.
Bakalım. Hı hı.
Şimdi iki tane bundan, üç tane bundan, bir tane daha bundan.
Tamam.
Şimdi bundan bir tane, bu iki, üç tane bundan, sonra bir tane daha bundan.
Hı hı. Tamam, onlar galiba hepsi bunda.
Ne demek tayin oldu? Benim acil Orhan Bey'i görmem lazım. Çok önemli diyorum ya. Hayat memat meselesi.
Beyefendi lütfen sesinizi yükseltmeyin. Orhan Bey yok diyorum. İsterseniz Yüksel Bey'le görüşebilirsiniz.
Ya ben bilmem Yüksel Bey falan. O biliyor, o demişti bana. Benim onu görmem lazım.
İnci Hanım, ne oluyor? Her şey yolunda mı?
Yahya Bey Orhan Bey'in eski hastasıymış da.
Ya hasta falan değilmişim ben işte. Yalan söylemişler bana. Her şey ortada.
Ya beyefendi, ben size yardımcı olayım. Buyurun böyle. Gelin. Buyurun. Buyurun Yahya Bey. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Doktor Bey kusura bakmayın. İçeride biraz sesimizi yükselttik. Hemen yıllar önce Orhan Bey bana dediydi ki, senin çocuğun olmaz demişti bana. Ama şimdi oldu. Nasıl oldu bu iş? Yani sorun sende demişti. İmkansız demişti. Ben de doktordur yalan söylemez diye inandım. Yıllarca da böyle bildik. Ama şimdi ne oldu?
Şimdi Orhan Bey çok değerli bir profesör meslektaşımdır. Yani bu kanıya vardıysa eminim geçerli bir sebebi vardır. Ancak Tıpta imkansız diye bir şey yoktur. Hem üzerinden uzun yıllar geçti dediniz. Hani insan vücudu kendi kendini iyileştiren ve mucizeler sunabilen bir yapıdır.
Evet.
Hı.
Yani bir mucize olmuş olabilir diyorsunuz.
Yani her şey olmuş olabilir. Ha ama sizin aklınızda herhangi bir şüphe varsa testinizi yenileyebiliriz. Ayrıca hani çocuğun sizden olup olmadığını merak ediyorsanız elimizde her türlü imkan mevcut. İsterseniz eşinizi getirin, DNA testi yapalım.
Evet sevgilim, evet. Sen baba oluyorsun. Hem de aslan gibi bir erkek evladın babası.
Ya şimdi sizi bulmuşken doktor bey. Şuna bir bakıversen. Erkek dediydi. Hakikaten öyle mi?
Öyle görünüyor.
Ay koçum benim be. Erkek ha?
Hı hı.
Hay maşallah. Koçum benim.